Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Dünya geçicidir, burada kalınmaz. Ne kadar malın olsa murat alınmaz. Gafil olma sakın, geri dönülmez. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Halık'ın dururken mahluka tapma. Şeytana uyup da yolundan sapma. Haramlara dalıp da dinini yıkma. Yürü dünya yürü, sonun virandır. El-emru bil maruf. Allah'ın şeriatından önce el-emru bil maruf gelir. Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, bu zamanda el-emru bil maruf, yani iyiliği emretmek. Önce kişi kendi nefsine iyiliği emredecek. En sonunda yakınlarına, eşine, çocuklarına, akrabalarına, komşusuna, muhabbet duyduğu kişilere, böyle yakınlarına iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak. Efendimiz Aleyhisselam buyurmakta, iyiliği emredip kötülükten alıkoymazsanız bela ve musibetler üzerinize gelir. Sonra onları kovmaya kalkarsınız, kovamazsınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce ki peygamberlerin kavimleri haddi aşıp günah işlediklerinde, hayasızca haddi aştıklarında Allah'ın gazabıyla şehirleri toprak altına batıyordu. Veya domuz veya maymuna dönüşüyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesiyle dua buyurdu. Ve ümmeti bu gibi imtihanlara muhatap olmadı. Ama ahir zamana doğru, kıyamete doğru tekrardan zuhur olacak. Adam geceleyin insan suretinde yatacak, sabahından domuz hayvan olarak yataktan kalkacak. Veya maymun hayvan olarak kalkacak. Sana ne bana ne yok. Yarın adam, salih bir adam cehenneme giderken görecekler. Kardeşim sen salihtin, niye cehenneme gidiyorsun? Allah'a harp açmış insanları kendime dost edindim. Onlara yüz çevirmedim. Onlara tepki koymadım. Onlara Allah'ın ahkamını, hükmünü anlatmadım. Siz Allah'ı sevmezseniz ben de sizi sevmem. Siz Allah'ı kayırmasanız ben de sizi kayırmam demedim. Onların Allah'ı yok saymalarına hiçbir tepki göstermedim.
Fasıkları kendime dost edindim. Bugün de sevdiğim kişilerle beraber cehenneme gidiyorum. Kişi sevdiğiyle beraber cehenneme gidecek. Kardeşim, el emru bil maruf yapmazsak helak olacağız. Allah korusun. Cenab-ı Hak toplu depremlerle şehirleri helak edecek kıyamete yakın. Şehirler batacak toprağın altına. Bak bu olacak. Bu olacak. Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri buyuruyor ki menzildeki zatların babaları, bir çocuk dese ki şu duvarın deliğinde yılan var. İnsanlar o yılanı çocuğun sözüne güvenir. Duvarın deliğine karşı tedbir alır ve burada yılan var dedi çocuk. Tedbir alarak geçelim ve geçmez yani tedbir alır. O yılana karşı tedbir alır. Çocuğa itimat eder. Bir çocuğa 120 bin tane, 120 bin peygamber, 240 bin evliya gelmiş. Hepsi sana diyor öleceksin. Öleceksin, cehenneme tedbir al, öleceksin. Şu dünyada en fazla 60 yıl kalacaksın. Ve gafil, 60 yıllık hayatı ne mamur ediyorsun? Ebedi bir hayatını mamur etsene diyor. Sen bir çocuğa güveniyorsun da 120 bin tane peygambere, 240 bin tane evliyaya neden itimat edip güvenmiyorsun? Adamda hiç utanma, sıkılma, arlanma yok. Hanımını, kızını çırılçıplak yapmış, sokaklarda gezdiriyor. Adamda hiç utanma yok. Kardeşim, Lut kavmindeki salihler niye helak oldu? Duyarsız kaldığı için. Duyarsız kaldığı için. Kardeşim, bak kıyamete yakın namusunu kıskanmayanlar yatağından domuz olarak kalkacak. Allah rızası için. Bak böyle bir şeyde muhatap olacaksın. Manen zaten domuz olmuşuz, şu anda görünmüyoruz. Ama şeklen de domuz olunacak kıyamete yakın.
Bak kardeşim, böyle olmaktan kork ve Allah'a sığın. Hanımını, çocuğunu sokaklarda elin bunun adamlarına böyle sergileme. Mağaza vitrini gibi. Allah'tan kork, Allah'tan haya et. Senin yüzünden bana gazap yağmasın. Adam saatlerce haber dinliyor. Ne dinliyor? Maaşımıza zam gelecek mi? Adam helak olmuş. Ya sana haber gelmiş. 120 bin tane peygamber, 240 bin tane evliya haber getiriyor. Öleceksin, öleceksin. Tedbirini al, öleceksin. Kimseden kimseye fayda gelmeyecek bir yere gidiyorsun. Geri dönüşü olmayan bir yere gidiyorsun. Öleceksin. Niye bu habere kulak vermiyorsun? Rızkın kadar yersin, mülkün kadar değil. Nasibin kadar istifade edersin, mülkün kadar değil. Denizler de senin olsa, okyanuslar da senin olsa, rızkın bir damla suysa okyanusta bir damlasını içersin. Fakir geliyor, adam sadaka vermiyor. Diyor Allah sana versin. Be zalim, Allah sana merhamet etti, bir fakiri kapına gönderdi. Bir 1 liran, bir 50 kuruşun, bir 25 kuruşun yok mu? Allah senin kurtulmanı istiyor. Bir sebep arıyor. Git o fakirin ayağını öp. De ki Allah senden razı olsun. Mülkümü ebedi ettin. Sadaka verdiğinde o sadaka şöyle diyor. Rabbim sahibim beni ebedi yaptı. Sen onu ebedi yap. Sadaka vermediğinde mülkün şöyle diyor. Rabbim bu beni hapsetti, sen onu cehenneminde hapset. Bire gafil. Sen Allah'ı hafife mi alıyorsun? Allah onu görmüyor mu? Allah'a talimat mı veriyorsun? Allah sana inayet etsin, Allah sana yardım etsin, Allah sana versin. Allah onu görmüyor mu? Allah onun aziyet içerisinde, fakriyet içerisinde olduğunu bilmiyor mu? Allah seni deniyor. Senin içindeki aynayı yüzüne çalıyor, gösteriyor.
Allah seninle alışveriş yapmak istiyor. Senin kim olduğunu senin aynanda sana gösteriyor. Kıyamete yakın sadakalar kalkacak. Zekatlar kalkacak. Namazlar kalkacak. Örtüler kalkacak. Depremler şehirleri batıracak. İnsanlar yatağından şeklen domuz ve hayvan olarak uyanacak. Kıyamete yakın. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ne buyuruyor? Bakma buranın karasına, ağına, gönül verme bostanına, bağına. Benzer hemencecik çocuk oyuncağına, aklı olan insan burada eğlenir mi? Adam halen düşmüş. Birbirlerine parayı tavsiye ediyorlar. Birbirlerine siyaseti tavsiye ediyorlar. Birbirlerine dünyevi çıkar ve menfaatleri tavsiye ediyorlar. Dünyevi hayat için programlar, planlar yapıyorlar. Ama ne kadar yaşayacaksın? Bir eline kağıdı kalemi al, ne kadar yaşayacaksın? Ansızın, haber verilmeden birden gideceksin. Allahümme salli ala Muhammed.